Kesinlikle kuralımız şudur. İnsan hürdür, hürriyetinde serbesttir ama kendisine de başkasına da zarar verme hakkı yoktur. Burada bizim mesela çok acı çeken bir insanın işte filanca hastalıktan dolayı doktora müracaat edip beni zehirli bir iğneyle öldürün deme hürriyeti yoktur. Kendine de başkasına da zarar verme hakkı yoktur. Mesela dövme yaptıramaz bir insan. Hürriyetine dahil değildir. Neden? Çünkü Allah'ın yarattığı fıtratı bozmaktır bu. Taptaze deriyi bir daha düzelmeyecek şekilde değiştirmektir. Haramdır. Yaptırılamaz. Başkasına da yaptıramazsın. Kendi canına da yaptıramazsın. Sadece dövme yaptırma, zehirli iğneyle ölme meselesi değil burada. Yani buradaki meselenin özeti şu: insan hürdür, kendi hürriyetine de kısıtlama getiremez. Başkasının hürriyetine de kısıtlama getirilemez. Getirirse eğer bu yaptığı engellenir. Yani şeriatımız buna izin vermez. İntihar etmek kimsenin hakkı değildir. Başkasını öldürmek de kimsenin hakkı olmadığı gibi. Yani bir hürriyet, hürriyete müdahale hürriyeti değildir. Olamaz da. Çünkü bizde hürriyet yasal bir hak değil, fıtri bir ihtiyaçtır. İnsanın inekten ve öküzden farkının özelliğidir. Bunun için yarış hakemin müdahalesiyle seyri değiştirildiği zaman Ömer bunu ne anladı? Hürriyete müdahale köleleştirme olarak anladı. Radıyallahu anh. Dinimiz hürriyeti fıtrat olarak görüyor. Fıtrat olarak gördüğü için de kesinlikle hürriyet kimsenin müdahale edemeyeceği bir alandır. Hürün bile kendi hürriyetine müdahale etmesi mümkün değildir. Burada kardeşlerim, bir örnek daha verip bu dersi bitirmek istiyorum. Bir Müslümanın bir defter alıp o deftere Bakara suresini yazması, Yasin-i Şerif'i yazması bin kere hakkıdır. Milyon kere hakkıdır. Serbesttir. Kıyamete kadar bunu hiç kimse engelleyemez. Hiç kimse. Ama Osman İbni Affan döneminde Osman radıyallahu anh yedi tane orijinal mushaf yaptırdı. Onları mühürledi. Devlet mushafı haline getirdi onları. Ondan sonra da insanların elindeki kendi yazdıkları bütün mushafları ve sureleri yaktırdı.
E biraz önce dedik ki, Bakara suresini yazmak, Musaf'ı yazmak kendi defterine hakkındır. Kimse buna karışmaz. Ama Osman ne yaptı? Allah ondan razı olsun. Herkesin elindeki musaf, kendi bildiği kadarıyla yazılmış bir musaf. Kendisi yedi tane orijinal, Ashab-ı kiramın hafızlarının Resulullah'a indirilen Kur'an'dır diye yazdırttıkları orijinal musafın kopyası olan yedi tane musaf yaptı. Dolayısıyla onlar yüzde yüz Cebrail aleyhisselamın getirdiği musaflardı. Bugün eğer o musaflar yakılmasaydı, kiminde yüz sure, kimi Bakara suresini sekize bölmüş yüz on dokuz sure olacak. Ve İncil'in başına gelen felaket, Kur'an'ın da başına gelmiş olacaktı. Hangisi doğru sorusu çıkacaktı ortaya. Osman o gün ne? Allah onlardan razı olsun. Tek bir Kur'an, insan eli değmemiş Kur'an diye göğsümüzü Ağrı Dağı kadar geniş açabileceğimiz fırsatı önümüze koydular kıyamete kadar. Allah onlardan razı olsun. Yani kamu yararını düşünüp bireysel haklara müdahale etti. Hürriyeti sınırladı. Bundan da anlaşılıyor ki ümmeti Muhammed'in ebedi varlığı bir Müslümanın varlığından değerlidir. Bir Müslüman ümmetine feda olur. Ama ümmeti bir Müslümana feda edemeyiz. Ümmet bizim şehidimiz olmayacak. Biz ümmetimiz için şehit olacağız. Biz ve derneklerimiz, vakıflarımız, cemaatlerimiz, hepimiz ümmetimiz uğruna feda olmaya hazır olacağız. Ümmetimizi kendimize feda ettirmeyeceğiz. Hürriyetimizle ilgili bir başlık da bu başlıktır. Bunu da bir kenara not ediyoruz. Ve tekrar sözlerimizi topluyoruz kardeşlerim. Akıl, Allah-u Teala'nın mahlukatı içerisinde insanın temayüz ettiği bir farktır. Aklı kullandığımız en önemli alanımız hürriyettir. Dolayısıyla akıl ve hürriyet kelimeleri bizim için şeriatın teminatı altındadır. Ama fıtrat ölçülerinde. Doğamızda var bu bizim. İnsanlık genimizde bulunduğu için. İhtilalden sonra parlamentonun bize ikram ettiği bir nimet değil bu. Doğarken Allah'ın bedenimize koyduğu, bize ihsan ettiği bir nimettir bu. Bunu Allah'tan başkası bizden alamaz.
Kullar buna herhangi bir sınır getiremezler. Ama biz ümmet olarak tek vücut gibiyiz. Ümmetimizin maslahatı öne çıktığı zaman hiç tereddüt etmeyiz. Birimiz ümmetimize, binimiz, hepimiz ümmetimize feda oluruz Allah'ın izniyle. Irkımıza bakmayız, cinsiyetimize bakmayız, fakirliğimize, zenginliğimize bakmayız. O zaman hürriyet yok, Allah'ın rızası var, ümmetimizin geleceği var deriz.